Brawl Talk, yeni karakterler ve daha fazlası. Evet, yeni karakterimiz Mina. Bu oyuna katılıyor. Ve vuruşları da çok iyidir. Şimdi vuruşlarını anlatıyorum. Oynadık sonra maçlardan çok iyidir. Ve vuruşlarını anlatmadan önce like atmayı, abone olmayı. O zaman geçelim yeni Brawl Talk'a. Ve vuruşları böyledir. Bir atar, iki atar, sonra bir atar gelir, sonra iki atar, sonra da üç atar ve ultisi de böyle. Bir yandan kesin atar. Bunun ultisi 3 ne modu vardır. Aynı Buzz Lightyear gibi işleri vardır. Geçelim diğer karakterimize. Diğer karakterimiz Zeki. Oyuna getiriyor. Gizemli karakterdir ve bu da çok güzel karakterdir. Bakalım vuruşlarına. Vuruşları böyledir. Ve büyük bir alan açar. Kası gibi. Sonra da daha geliştirir, daha çok öldürür insanları. Bu karakter de çok iyi. Geçelim yeni kostümlere. Yeni Subway Surfers Birliği kostümleri. Burada tamı tamına 9 tane kostüm olacak. J. Cole, Frank Byron, Kurnak, Janet, Graffiti Leon, Şarkı Ustası Hank, Sokak Modası Ems, Graffiti Ali, Graffiti Stu ve DJ Poco. Bir güzel bir kostümdür. Hyper Shorts. Ve vuruşları renkli bir yıldız atar. Yani boya yıldız atar. Yeni hiper şarjı da böyle.
Geçelim diğer kostüm. Frank Byron. Vuruşları çok iyidir. Frank Byron'un ultisi çok iyidir. Ve çok güzel vurar. Geçelim diğer kostümümüze, Spice. Diğer kostümümüz Jonathan kostümü. Ve böyle vurar. Hiper şarj ve ultisi de böyledir. Burada çok güzel bir vuruşları olabilir. Ama yani çok güzel bir kostüm olabilir mi onu da bilmiyorum. Geçelim diğer Spice Surf kostümü. Grafiti seni tabi göstereceğim. Sen grafiti şeylerindesin. Ve Hank'in kostümü de büyük bir baloncuk açar ve böyle var. Ultisi de böyle. Hiper şarjı da böyle. Geçelim diğer kostümümüze. Ve bu kostüm de böyledir. Geçelim diğer kostüm. Grafiti Ali size göstereceğim. Ve Grafiti Stu siz göndermiş. Siz 300 grafiti kostümleri geçelim. En güzel kostüm süper. Hiper şarj Poco. Dijital Poco. Vuruşları böyledir. Hiper şarj da böyle olur.
Ve bu kostümler de böyledir. Ve böyledir. Ve Brawl Talk'umuz böyledir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Siz de benim Brawl Talk'larımızı çok güzel. Ve artık videoyu kapatıyorum. 1, 2, 3.